Merhaba, bu videoda size yedeklemeyi nasıl geri yükleyeceğinizi ve OnePlus Nord CE 5'te verileri nasıl aktaracağınızı göstereceğim. Pekala, o zaman başlayalım. Size göstereceğim ilk yöntem verilerinizi eski cihazınızdan OnePlus'a nasıl aktaracağınız. İkinci yöntem olarak ise Google One'dan yedeği nasıl geri yükleyeceğinizi göstereceğim. Burada öncelikle dilimizi seçmemiz ve ardından ileriye tıklamamız gerekiyor. Şimdi bölgenizi seçin, ardından ileriye tıklayın, tekrar ileriye tıklayın. Ve ilgilendiğimiz ilk şey karşımıza çıkıyor. Başka bir cihaz kullanarak kurulum. Şu anda ikinci cihazımın kilidini de açabilirim. Şimdi Android cihazı seçelim ve bu QR kodunu taramamız gerekiyor. İkinci cihazımızda kamera uygulamasını açmamız gerekiyor. Şimdi Google Lens'i açmamız gerekiyor. Eğer Google Lens'iniz yoksa her zaman üçüncü parti QR kodu tarama uygulamalarını kullanabilirsiniz ve bu da işe yarayacaktır. Şimdi bu QR kodunu taramamız gerekiyor. O halde kamerayı üzerine yerleştirelim. Tamam, şimdi her iki cihaz da birbirine bağlanıyor. Şimdi sadece beklememiz gerekiyor ta ki bağlanana kadar. Tamam, şimdi de devam edebilmek için önceki cihazımdaki kilit ekranı desenimi çizmem gerekiyor. Şimdi bunu yapacağım. Tamam. Şimdi hesabımız kopyalanıyor. Şimdi gerçekten biz olduğumuzu doğrulamamız gerekiyor. Google hesabımızın şifresini yazmamız gerekiyor. Şimdi bunu yapacağım. Sonra ileriye tıklayın. Tamam. Evet, şimdi ileriye tıklayın. Tamam, kopyalamaya hazırlanıyor. Bu birkaç dakika sürebilir. Bu yükleme ekranı bitince tekrar görüşeceğiz.
Tamam, şimdi neyi kopyalamak istediğimizi seçebiliriz. Şimdi istediğiniz her şeyi seçin. Ben uygulamalar hariç her şeyi seçeceğim. Sonra şimdi kopyalaya tıklayın, işlem başlayacak. Şimdi cihazımız için kilit açma yöntemini seçebiliriz. Ben bunu atlayacağım çünkü ayarlardan her zaman daha sonra kurabiliriz. Şimdi anladıma tıklayın ve burada Google hizmetleri var. Sadece aşağı kaydırın ve kabul ete tıklayın. Şimdi gerçekten faydalı olan yedekleme hizmetlerimiz var. Bu yüzden fotoğraflar ve videolar ile diğer cihaz verisi özelliklerini açık tutmanızı öneririm. Ardından yedeklemeyi aça tıklayın. Şimdi ileriye tıklayın, varsayılan tarayıcınızı seçin. Benim durumumda Google Chrome seçeceğim. Sonra varsayılan olarak ayarlaya tıklayın. Şimdi arama motorunuzu seçin. Ben her zaman Google'ı seçiyorum. Ardından varsayılan olarak ayarlaya tıklayın. Şimdi ise yapay zeka asistanı olan Gemini var. Onu başlatmak için Hey Google cümlesini etkinleştirebiliriz. Bu size kalmış. Ben açacağım. Tamam, şimdi kopyalama işlemi hala devam ediyor. Ve bitene kadar beklememiz gerekiyor. Benim durumumda yaklaşık 2 dakika sürecek gibi görünüyor. Bu yüzden bittiğinde tekrar görüşürüz. Tamam, şimdi her şey başarıyla kopyalandı. Bitire tıklayabiliriz. Ayrıca ikinci cihazımızda da her şeyin tamamlandığını ve kurulumun OnePlus cihazımızda devam etmesi gerektiğini görebiliyoruz. Ve yine her şeyin tamamlanması için birkaç saniye beklememiz gerekiyor. Ve burada ileriye tıklayın. Şimdi Red Table Club'a katılabilirsiniz. Bu size kalmış. Ben şimdilik atlayacağım. Burada aşağı kaydırıp kabul ete tıklayın. Şimdi navigasyon yöntemini seçiyoruz. Düğmeleri veya hareketleri ayarlayabiliriz. Ve ben hareketleri seçeceğim. Nasıl kullanacağınızı bilmiyorsanız burada hızlı bir eğitim var. Öğrene tıklarsanız ardından bitire tıklayın. Tamam, her şey hazır. Hadi başlayalıma tıklayın. Ve şimdi cihazımızı kullanmaya hazırız. Ayrıca bazı şeylerin hala Play Store'dan indiriliyor olabileceğini unutmayın. Bunu burada da görebilirsiniz. Ve basitçe Wi-Fi bağlantınızı henüz kesmeyin ve her şeyin indirilmesini bekleyin. Tamam, bu birinci yöntemdi. Ve şimdi doğrudan ikinci yönteme geçelim. Tamam, şimdi tekrar kurulum sürecindeyiz ama bu sefer başka bir cihaz kullanarak kurulum yapma seçeneği çıktığında atlaya tıklamamız gerekiyor. Atlaya tıklayın ve şimdi Wi-Fi'ye manuel olarak bağlanmamız gerekiyor. Ben de şu anda bunu yapacağım. Bana bir saniye verin. Sonra kaydete tıklayın. İleriye tıklayın.
Tamam, telefonu hazırlıyoruz. Burada beklememiz gerekiyor. Burada ileriye tıklayın. Şimdi başka bir cihaz kullanamayacağımızı seçin. Tekrar tamama tıklayın. Tamam. Şimdi daha önce yedeğini aldığımız Google hesabımıza giriş yapmamız gerekiyor. Şimdi tam olarak bunu yapacağım. Sonra ileriye tıklayın. Şimdi şifreyi girin. Yine ileriye tıklayın. Tekrar ileriye tıklayın. Ardından kabul ete tıklayın. Tamam. Şimdi başka bir cihazdan veri geri yükleme seçeneğimiz var. Burada yedeklerin bir listesini görüyoruz. Sadece istediğinizi seçin. İleriye tıklayın. Onaylamak için ekran kilidimi de çizmem gerekiyor. Tamam, şimdi neyi geri yüklemek istediğimizi seçebiliriz. Sadece istediğiniz şeyleri seçin. Sonra geri yükleye tıklayın. Şimdi işlem başlayacak. Ve şimdi tekrar kilit açma yöntemini ayarlama seçeneğimiz var. Bunu önceki yöntemde olduğu gibi atlayacağım. Daha önce yaptığım her şeyi yine tıklayacağım. Yedeği açacağım çünkü gerçekten çok faydalı. Chrome'u varsayılan tarayıcım ve Google'ı varsayılan arama motorum olarak seçeceğim. Kuruluma devam ete tıklayacağım. Devam ete tıklayacağım. Hey Google cümlesini etkinleştireceğim. Gemini'yi başlatmak için tamam, ileriye tıklayacağım. Burada atlaya tıklayacağım. Kabul ete tıklayın. Gezinme yöntemini seçin. Ardından bittiye tıklayın. Haydi başlayalıma tıklayın. Ve şimdi cihazımızı kullanmaya hazırız. Ayrıca bir şey yükleniyor mu diye bildirim yöntemini de açın. Gördüğünüz gibi şu anda Play Store'dan bazı uygulamalar yükleniyor. Bu yüzden henüz Wi-Fi bağlantınızı kesmeyin ve her şeyin indirilmesini bekleyin. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.